Bekle dur başlama.
Hepinize Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Enes'le oynuyoruz.
Bravo.
Evet, Enes'i duydunuz. BRAWHALA oynuyoruz bugün. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu, bu videoya ilk olarak ilk BRAWHALA videomuz olduğu için bu videoya bir yüz beğeni arkadaşlar. Lütfen sizden rica ediyoruz. yüz beğeni.
beş yüz like.
Kaç like dedin Enes?
beş yüz.
Evet, Enes beş yüz like diyorsa, yani ben daha doğrusu beş yüz görüntülenme. Yani ilk defa fark bugün Arsenal veya Counter Blocks videosu da gelecek arkadaşlar. Hadi Enes kurabilirsin odayı.
Kung Fu mu oynayalım yoksa herkes tek mi atalım?
Ya şey yap ya, savaş topu atak.
Tamam.
Ko
Kanka burada bu arada savaş topu değil Kung Fu.
ha, Comfort tamam.
Geçiyor.
Evet arkadaşlar, bu oyunu biz Steam'den oynuyoruz arkadaşlar. Steam'i de aşağıda belki veririm linkini indirmeniz için. Ve Discord sunucumuzun linkini de vereceğim size arkadaşlar.
Ücretsiz tost makinesinde bile çalışır.
Evet, Enes'in lafı. Toplam olarak beş yüz megabayt falan oluyor arkadaşlar. Yani bir gigabayt bile değil. Tüm bilgisayarlar kaldırıyor.
Kanka şu eski bozuk modemlerde bile bu oyun çalışır.
He, öyle mi? Öyle diyorsun.
Öyle hafif bir oyun yani.
Hadi Enes hadi kur ya. Hadi söyle kodu.
kırk iki
Evet.
dört yüz doksan dokuz.
dört yüz doksan dokuz. Evet arkadaşlar.
Hoş geldin.
Evet arkadaşlar, benim en sevdiğim karakter şu anda. Level üç falan yaptık. Çok güçlü. Değil mi Enes?
Evet. Kanka burada ben gücümü neye vereyim? Direnci mi, de defansı mı yoksa atağı mı vereyim?
Tabii ki de Strange var oğlum.
Tamam.
Ben karakterimden memnunum.
Hazır mısın? Başlıyor, başlatıyorum.
Hadi başlat.
Arkadaşlar bu arada ben bu oyunu PlayStation dörtten de çok oynadığım için oyunu iyi biliyorum.
Neredeyim ben? Arkadaşlar gördüğünüz şu benim. Şu benim. Adamı dövüyorum şu anda. Ağzına vurdum onu. Evet, karşımızda güçlü rakipler var galiba, değil mi Enes?
Bu şeyin güçlü ama diğeri için bir şey söyleyemem.
Şöyle iki üç maç atalım, sonra videoyu sonuna geliriz değil mi Enes?
iki üç maç atarız. Bir modları falan tanıtırız arkadaşlar olmazsa eğer.
Aynen. Bir de ko- kod veririz belki ya.
Yalnız sen ben sen ben de biraz bayağı yavaşladım. Dur ben bir silah alayım falan.
Bir dakika ya. Niye gol yedik biz? Hadi atalım hemen golü. Şöyle kafasına uçurayım ben.
Dodge'ladım gol.
Oynaması ücretsiz bir oyun arkadaşlar, dediğim gibi. Hadi Enes. Bu arada yanımda Enes var arkadaşlar.
Başka bir şey yok mu?
Kimse yok ki başka <laughs> yanımda. Ne başka kim olacak?
Senin kardeşin olarak.
Evet arkadaşlar, kuzenimle çekiyorum bu videoyu. Bak topa vurdum mesela, bak topa kılıcımı attım. Biz bura Arkadaşlar biz şu an video çektiğim için biraz kasıyor olabilir.
Kısa çiftelerle vurdum.
Biz Bandicam'den indiriyoruz videoları tamamen. Gördüğünüz gibi golü ben attım.
Bak golü de ben kurtardım gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Adam beni de kaleye döndürdü.
Şimdi bu ad-, bu, bu karakterin aşırı güçlü bir yanı var. Şimdi göstereceğim. Tabii gösterebilirsem gördüğünüz şu sağ tıkı tutturabilirseniz ve gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk kazandık.
Gol. dört üç öndeyiz.
üç golü Enes attı, iki golü de ben attım. Hemen Enes şey diyelim, egg diyelim biz. Next diyeceğim. Gördüğünüz üzere golü da aldım.
Tamam. Ben, ben bir seviye daha atladığımda özel bir hız gücü bile geliyor. Hızımını arttıran bir şey geliyor.
Okey. Tamam, next diyeceğim.
Tamam.
Biraz
İstersen Ahmet her modu arkadaşlar daha farklı tanıtalım ya.
aynen ya, BRAWHALA biraz değişik bir oyun arkadaşlar.
Şimdi tanıtım olarak her moddan oynayacağız.
Aynen, bir herkes de kaçta oynayak.
Açtım işte. kırk yedi.
Arkadaşlar bu Brawl işte Brawlhalla'da en fazla şey veren herkes tek oluyor değil mi Enes? dört kişiden.
Herkes tek çok X P veriyor. Kung Fu da çok fazla para veriyor.
Ya biz savaş topu oynuyoruz eğlencesine, daha güzel değil mi Enes?
Kung Fu Ahmet onun adı.
Hadi kur da odayı, ben bekliyorum seni.
kırk yedi
kırk yedi okey.
otuz dört.
otuz dört. Bir de herkes tek atalım, videomuzu bitirelim. Evet.
Bir de ortaklaşalı bir kez atalım.
Tamam. Ben bitir. Hadi hadi. kırk yedi otuz dört.
iki.
Evet. Arkadaşlar bu arada videonun sonunda bir şey tanıtacağım size. Bir tane de e,
Oyunda olan oyunda olan şahane karakterleri de gösteririz belki.
evet, onu onu diğer videoda gösteririm ya. Şimdi değil. Şimdi arkadaşlar bizim bildiğiniz gibi yeni açtığımız, şu an yani dün açtık.
Sürpriz olsun.
Yeni açtığımız bir Discord sunucusu var. O sunucuya da gelmeyi unutmayın. Daha yeni açtık böyle, daha çok emek vermedik. Orada belki kayıt yapma filan yöntemini de yapabiliriz. Değil mi Enes?
Olur.
Yani gördüğünüz şu anda yedi sekiz kişi filan, botlar da ekledik. Yani yakında
Odalar falan belki ekleriz.
ya yak-, odalarımız var. Özel oda yaptık. Deneme yayınlarımız var. Bir de Eğlence Durağı yayınımız var bildiğiniz gibi.
Oğlum ne oldu lan? Bana benzer birisi daha var.
Evet, çok güçlüler lan. Enes, Enes takım olarak mı? Bu arada arkadaşlar şu, şu kırmızı görünümlü arkadaşımız Enes şu anda seçtiği karakter.
Yok lan.
Çok güçlü bir karakter.
Kırmızı değil. Kahverengiyim de adam adam da kırmızı seçmiş, berbat oldu, göremiyorum artık.
Hangisi, hangisin sen? Bu, evet arkadaşlar, ilk videoya göre iğrenç oynayabilirim. Ben savaş topuna daha alışık olduğum için. Sağ adam beni uçuruyor, ben ala umurumda değil yani. Sağ adama şu sağ tık özel gücünü bir vurabilirsem adamlara uçacak mesela.
Ben adamı paketledim. Şu anda ben
Şimdi bir tane göstereyim. Enes bir yanıma gel de uçurayım seni be. Bak. Olmadı lan. Bak gördünüz mü arkadaşlar? Bak daha pis uçurma o şeyi var. Böyle şuraya kadar falan uçurma. Bak mesela adamın kafasına ind-, indiriyorsun.
Öyle öyle adama. Bak gördünüz mü arkadaşlar? Kimi uçurdum ben?
Beni.
Evet, Enes'i uçurdum. Öyle uçuruyorsunuz. Ne, ne kadar kill alırsanız, yani adamı alırsanız yani.
Ben de
Üf. Üf.
Ben yine gittim.
O abi bu adam çok güçlü. Ben bile bu karakterle çok...
Mordex'e dal Mordex.
Aynen bende de var o karakter ama oynayamıyorum. Çok. Allah. Evet, herkese atıyorum gördüğünüz gibi. Oo iki.
O adam double K O attı.
Kim attı? Ben mi attım?
Ben seni attım.
Ben şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada birinciyim.
Ama
Şurada. Evet evet düşme, düşmemem lazım. Beyler tutun. Hop. Hadi bakayım.
arkadaşlar ben biraz gidiyor da.
Abicim ben bu oyunda proyum ya. Yani ilk başlamama göre. Mesela, mesela bakın şu maç bitsin de hemen. Evet maç bit. Aa, aa beni connectledi. Neyse arkadaşlar, bir de çok çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Gelecek bölümde yüz görüntülenmede.
Ahmet bence videoyu şimdi bitirmeyelim.
Ya ben, ben bitireceğim abi.
Aa ne oldu?
Ben şimdi
Bir dakika beni oyundan attı.
beni de attı yani. Evet arkadaşlar, videoyu bir beğenip bir de like atarsanız çok sevinirim. Bir de abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.
Bir dakika dur, videoyu kapatma, bir şey diyeceğim.
Hoşça kalın.